Aslında tam şu an o seansın içindeyiz. Bu seansın sonunda tam neleri hayal ettiklerini göreceğim ama daha önceki çalışmalarımız oldu işte. Burada Kapadokya Keyder'de ağırlamamızın çok büyük bir avantajı oldu bu konuda. Çünkü çok çeşitli mekanlar var. Daha önce hiç deneyimlemedikleri mağara odalar. Mesela ilk başta çok tedirgin oldular içeri girmek konusunda. Bunu biz hiç düşünememiştik böyle bir şey olacağını ama ilk başta tedirgin ediciydi. Çünkü hani duvarları tanımsız, kalınlığı algılanamayan, sadece küçük bir kapıdan girdiğimiz mekanlar burada konakladıkları odalar. Ama ilk gece böyle bir şekilde destekle birlikte yavaş yavaş girdikten sonra sabah herkes keyifli ve güzel uyandı ve okulun içindeki odaların da hepsi zaten mağara ve kayaların içinde. Orada da şu an günün çoğunu orada geçirmekten keyif alıyorlar. Böyle genel mekansal tercihlerini sorduğumuzda, konuştuğumuzda şu an birkaç şeyi duydum. Böyle karavan, hafif taşınabilen strüktürlere bir güven var şu an. İşte depremden sonra gördükleri manzaralarda işte demir korkulukların sağlam olduğunu, sağlam kalabildiğini görmüşler mesela. O yüzden böyle demire bir güven var. İşte ben evimi yaparsam demir yaparım. İşte Japonların evleri gibi hafif yaparım falan gibi böyle aslında çok sağlıklı, mantıklı bir yönelimleri olduğunu gözlemliyorum. Şu anda da böyle daha detaylı hayal ettikleri mekan ve ihtiyaç duydukları mekanlar neler, ona dair ben böyle biraz anlamak istiyorum çocukları ki onlara o iyi gelecek mekanları tasarlayabilelim. Çocuklarla ve annelerle birlikte aslında bu konuda bir bilinçlenme, birlikte bu konuyu araştırma, öğrenme niyetiyle biz de bu yola çıktık ki. Fakat birlikte girip baktıktan sonra yani ertesi gün tamam ben artık orada yalnız da kalabilirim diye böyle bir deneyimden sonra o güvende hissetmeye geldi. Hatta annesine işte burası çok sağlam aslında, biz buraya taşınalım diyenler de duyduk. Öyle sonradan o ya ilk şaşırmadan sonra güzel bir güven hissi oldu diye gözlemliyorum ki aslında hani doğayla bağlantılı yaşam alanları, Kapadokya bunun en güzel örneklerinden biri, direkt doğal malzemeyle kayanın içine oyulmuş mekanlar. Böyle iyileştirici gücü olduğunu, çocuklar üzerinde pozitif, olumlu bir etkisi olduğunu gözlemliyoruz ve aslında Umuyorum da kendi adıma kendimce de öyle deneyimliyorum ve bunu o yüzden depremden etkilenen çocuklarla paylaşmak istiyoruz daha çok bu deneyimi.
Burada Hatay'dan daha iyi. Hatay'da her yer toz, çok kötü. Burada her yer çok güzel. Yani hoşuma gitti Kapadokya. Güvenli. Çünkü peri bacaları taştan olduğu için çok güvenli bence. Hayalim bir tane prefabrik ev. Yani odaları. Depreme daha dayanıklı bir bina inşa etmeye çalışıyorum.
Hatay'dan geliyorum. Çok güzel, çok sevdim. Yani yapabileceğim bir sürü şey var. Yani mesela resim çizmek, müzik çalmak. Bir şey ama direkt uyudum. Yani çok rahat uyudum.
Yaşadığım yerde evime gidiyordum hep. İşte orayı görünce böyle kalbim şey oluyor, bilmiyorum ne oluyor. Ama Kapadokya oradan çok daha değişik. Eskiden zaten şey değilmiş, burada yaşıyorlarmış. İlk gece burada da deprem olur diye çok korkmuştum. Şu anda sevdiklerim yanımda. Yani burada çok kalabalık kaldığımız için o kadar fazla korkmuyorum. Peri bacaları çok güvenli mesela. Eskiden burada kalıyorlarmış zaten. Güvenli bir yer olduğunu düşünüp. Onun için ben bunu duyunca rahatladım. Artık yatabiliyorum. Yatağa girer girmez yatıyorum. Yatağa girer girmez uyuyabiliyorum.
Şimdi Hatay'da bir sürü yıkık binalar var. Hatay çok tehlikeli bir yere dönüştü bu yüzden. Ama burası bana çok güvenli geldi. İlk gün korktum ama şimdi burayı çok seviyorum. Kapadokya'yı daha önce sadece fotoğraflardan görmüştüm. Güzel bir yer olduğunu biliyordum. Okulda da derslerini işlemiştik zaten. Çok merak ettiğim bir yerde, hayal ettiğimden daha güzel. Mesela ben depremden sonra tekrar bir sonraki sarsıntılarda, küçük sarsıntılarda korkuyordum yine. Burada olur diye korkuyordum yine ama Güvenli olduğunu anladım. Ve orada olsa bile artık korkmamaya başlayacağımı biliyorum.
Mutluyum çünkü gerçekten bu anlamda en azından biraz cesaretleri oldu. Evet, korku dolu anlar yaşadık ama eninde sonunda evlerimize girmek zorunda kalacağız. Çünkü çadır bir yere kadar, konteyner bir yere kadardır. Mecbur bir evin içinde yaşamak zorundayız. Hani belli bir süre sonra çocuklarımızın bunu aşması bizi mutlu etti. Özellikle peri bacalarında yattıktan sonra çok mutluyum bu konu hakkında. Çocuklar da daha mutlular, ben öyle düşünüyorum.